Olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve böyle bir uçağı olur. Haydi videomuza geçelim.
Ha ha ha. O kadar zenginim ki bir sürü şeyim var. Dur şurada biraz televizyon izleyeyim. Oha, bu diziyi çok seviyorum. Bu dizi gerçekten güzel. Biraz elma yiyeyim. Zengin olmak çok güzel bir şey ya. İyi ki zenginim. Ama bu zamanlara gelmek için çok çalıştım. Şuraya baksana. Bir sürü altın elmam var. Dur biraz dışarı çıkıp arabamla gezineyim. Şuna baksana, uçağım var, helikopterim var. Üç tane arabam var. Oo. Burası da fakirin evi. Şu tipe bak. <laughs> Bir de benim yanıma evim ev yapmış geri zekalı. Ne kadar aptal ya. Zengin bir evin yanında ev yapılır mı? Çok aptalca.
Ah, çok karnım acıktı ya. Ne yesem acaba? Evde de hiç yemek kalmadı. Ne yapacağım ben şimdi arkadaşlar? Bana bir çözüm yolu söyleyin. Karnım çok acıktı. Yanında zengin biri oturuyor. Acaba onun evden bir şeyler mi araklasam? Ben bu akşam yemek için dışarıda yemek arayayım en iyisi. İki tane elmam kaldı ya. İki elma bana ne zamana kadar yetecek? İneğimi de kesemem. Onu çok seviyorum. Üzülme kadim dostum, seni kesmeyeceğim. İneğimi asla kesmem. Korkma. Sakın korkma kadim dostum. Seni asla kesip yemeyeceğim. Şuna baksana. Zenginin helikopteri, arabaları bile var. Benim yemeğim bile yok ya. Allah kahretsin. Gidip biraz yemek bulmam lazım kendime. Bu akşam yoksa aç kalabilirim. <laughs> Kaktüs mü yesem acaba? Kaktüs de yenmez ki. Neyse şöyle gideyim bakayım. Etrafta inek falan da yok kesip yesem. Adamın kocaman helikopteri var lan. Elmastan evleri var. Kadere bak kadere. Bu otlar da yenmez ki. Of, acaba şuradan elmas mı kırsam çaktırmadan? <laughs> Bunların bir tanesini kırsam bana ömür boyu yeter lan. Ama şimdi görebilir. Aha şurada bir köy var. Köye gideyim bakayım. Belki köylüler bana yemek falan verir.
Oğlum uçağa bak, çok güzel lan. Keşke benim de böyle bir uçağım olsaydı. Şu köye gidelim çaktırmadan da. Aha, orada bir tarla var. Köylülerin erzağını çalacağım. <laughs> Beni görmeden hemen şurada saklan. Tamam. Şu patateslerden biraz toplayayım. Bunlar bana bugünlük yeter. Aa, beni görmedi. Tamam. Görmedi daha. <laughs> Dur. Şurada saklanayım da bunlar gidince toplarım. Tamam, hızlı hızlı topla. Eğer toplarsam bunlar bugün bana yetebilir. Tamam. yirmi dört tane patatesim oldu. Bunlar bu gecelik bana yeter. Şöyle evime doğru ilerleyeyim de. Keşke zengin olsaydım ya. <laughs> Zengin ne şanslı. Her gün yemek aramak zorunda değil. İstediği zaman uçağına biniyor, helikopterine biniyor. Şu uçağa bakar mısınız arkadaşlar? Şu helikoptere bakar mısınız? Ne güzel. Elmastan evi var ya. Elmastan. Ne kadar pahalıdır bunları yapmak. Ben evime gireyim de. Yemeğimi de topladım. Kadim dostum inekle beraber artık geçinip gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Şunları sandığa koyayım da. Tamam.
Of, elma da çok güzelmiş ya. Acaba şu lambayı kapasam mı açsam mı? Neyse açık dursun, zaten zenginim ya. Elektrik faturasını da öderim. <laughs> Dur biraz araba süreyim ya. Hangisini sürsem acaba? Ferrari'yi süreyim. Şöyle dışarı çıkalım. Kapıyı kapatalım. Şöyle bir köye falan gideyim bakayım neler varmış. İyi ki zenginim ya. Ama bu zamanlara çok zor geldim. O kadar çok çalıştım ki kimsenin benden bir şey almasına asla izin vermem. He? Bak buradaki patatesleri fakir toplamış herhalde. Bunların hepsini kazıp fakire yemek bırakmamalıyım. Şuraya at şunları da. Aç kalsın ölsün. Tamam, burada kalsın bunlar. <laughs> Şu arabaya binip şu köylülerin yanına gideyim. Lan siz kim oluyorsunuz da fakire yemek veriyorsunuz lan? Ha? Oğlum sizi öldürürüm ha. Bak gebertirim sizi bak. Şerefsizler. Neden fakire yemek veriyorsunuz lan? O böyle yüz buldukça hep benim yanımda kalacak. Tabii sizin yanınızda değil. Bundan sonra yemek vermeyin, hepinizi öldürürüm bak. Bu size bir uyarı.
Siz de çok bağırıyorsunuz lan, bağırmayın. Yeter. Başımı şişirdiniz lan. Geberin lan hepiniz. Geberin lan. Hepinizden kurtulacağım. Bu şehir bana kalacak sadece. Hepiniz ölün. Geberin şerefsizler. Bakın bu size bu uyarı. Bundan sonra hepinizi öldürürüm. Tamam. Şimdi evime gideyim. Şöyle gir eve. Arabayı park et buraya. Biraz helikopter mi sürsem acaba? Aynen biraz helikopter süreyim ya. Dur bir altın elmamı yiyeyim. <laughs> Fakire bak, oradan sağa sola bakınıyor. Allah'ın fakiri. <laughs> Ulan benim bir sürü eğlence kaynağım var. Ama o sadece fakir olduğu yerde duruyor. Biraz helikopterimi süreyim de. Tamam. Benzinleri koy. Bunu da koy. Aha, helikopter çalıştı. Tamamdır. Ben biraz gezineyim, sonra gelirim. Oğlum çok güzel değil mi ya helikopter? Elmas setim falan var. Elmas setle beraber çok güzel duruyor helikopter. Şöyle uçalım biraz. <laughs> Oo, evime bak be, ne güzel. Evet. Birazcık yanlayalım. Fakir de beni izlesin, özensin. <laughs> Nasıl bakıyor şu tipe bak. <laughs> Allah'ın fakiri. Pislik. Kokuşmuş pislik. Ben şuralara gideyim az da gezeyim. Oo, helikopter gibisi yok ya. Bu sıcaklarda vallahi çok iyi gidiyor bu helikopter.
Zengin evinden ayrıldı. Hemen gidip evini soymalıyım. Ağzına sıçacağım şimdi şerefsiz. Helikopteriyle bana artistlik yapıyor. Şerefsiz zengin. Şimdi ben senin ağzına sıçmasını çok iyi bilirim. Gel bekle sen. Senin evindeki elmasları toplayayım da gör. Kazmamla elmaslarını alacağım. Şunun elmaslarını toplayayım da. Birkaç tanesi zaten bana yeter. Ölene kadar yeter. Şuraya gir hemen. Şu arabalara baksana ya. Oha ne güzel. Oha çok hızlı. Gerçekten çok güzel. Oha evinin zili bile var ya. Evin içine bakar mısınız arkadaşlar? Dur şuralara bir bakayım. Aha elmas kılıç buldum. Hemen şunu alayım. Aa. <laughs> <laughs> He? Bu ne? Bu ne lan? Neyse, hırsızlara falan tuzak olabilir. Hiç açmayacağım onu. Tuzak falansa öl- Oha! Altın elmalara bak. Bu elmalar bana ölene kadar yeter. Bir tanesini alayım. <laughs> Anlamasın bir tanesi. Şuradan biraz da elmas kırayım da. Şunları al. <laughs> Hop. Ha? Lan elmas nerede? Elmas gelmemiş. Elmas nerede lan? Elmas yok oldu. Şunu da kır hemen. Allah belanı versin. Elmasları kırılmıyor lan. Elmas elime gelmiyor. Buraya mı girdi? Burada da değil. Elmaslar yok. Şerefsiz zengin. Hile yapıyor. Elmasları gelmiyor elime. Şerefsiz. Ben de senin uçağını kaçırırım lan. Ne olsa gelmiyor. Şuradan biraz benzin alayım da. Uçağını süreceğim senin. Bekle sen, bekle oğlum. Madem elmaslarını alamadım, ben de senin uçağını alırız sürerim. Zaten çok canım sıkılıyordu. Şuradan hemen ineyim de. Şöyle. Zengin gelmeden hemen şu uçağı biraz süreyim. Çok canım sıkılıyor. Olsun arkadaşlar. Bir tane elmas kılıcımız oldu ve bir sürü de altın elmamız oldu. Oh! Tadı da çok güzelmiş ya. Şu uçağa bineyim hemen. Heh, sonunda bindim uçağa. Şuna baksanıza arkadaşlar, çok güzel. Benzin istiyor. Şu benzinleri koy hemen uçağa. Daha önceden amcamın uçağını sürmüştüm. Benim amcam çok zengin biriydi. Ondan öğrendim. Ama amcam öldükten sonra fakir kaldım. Oha, bu uçak gerçekten güzelmiş. Zengin uçağı olduğu belli. Hemen şuradan kaldırayım şu uçağı da kaçırayım. Arkadaşlar, motorun gücünü duyabiliyor musunuz? Ne kadar da güçlü bir motoru var. Şu uçağa bakar mısınız ya? Oo! Gerçekten de harika bir uçak. Birazcık uçayım be. Uçakla uçmak gerçekten harika. Şuna baksanız arkadaşlar, ne kadar da hızlı. Hoppa! Uçak takla bir yere atabiliyor ya. Takla attım resmen. Köyün üzerindeyim. <laughs> Biraz da köylüler beni zengin sansın. <laughs> Neyse şuraya koyayım uçağı da zengin gelmeden. Gerçekten çok güzeldi ama artık bir dahakine. Koy şuraya. Tamam. Burada kalsın bu uçak. Hemen kaçayım. Bir daha sürmek dileğiyle. Hoşça kal uçak. Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceliydi. İnşallah bir daha zengin evinden ayrılır da bir daha sürerim. Neyse bugünün kârı bir elmas kılıç, bir tane bir stekte altın elma. Tam tamına altmış dört tane altın elma aldım. Şunları hemen sandığa koyayım da zengin gelsin baksın. Ben de değil ki sandığa koyacağım, saklayacağım. <laughs> Bulamaz ki burada. <laughs>
Neyse bayağı uçtum ya. Artık eve döneyim. Gerçekten helikopter sürmesi çok eğlenceli ya. Şuradan hemen evime dönmeliyim. Oh bayağı hızlı. Ha? O uçağın orada ne işi var lan? O uçak benim evimin yanında değil miydi? Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Ben hayal mi görüyorum? Şu helikopteri hemen evinin çatısına indirmem lazım. Şuraya indireyim şu helikopteri. Tamam. Şimdilik burada kalsın helikopter. O uçak oraya nasıl gitti lan? Rüzgar mı götürdü acaba? Allah Allah. Lan! Ne oldu lan buraya? Evime ne oldu lan? Pis fakir mi yaptı acaba? Kesin fakir yaptı. Oha! Elmaslarım nerede lan? Ulan fakir, eğer bu işin içinden sen çıkarsan bitti oğlum senin işin. Elmas kılıcım yok. Hemen depoma bakayım. Acaba madenlerim duruyor mu? Oh, madenlerim duruyor. Tamam. PlayStation'ım da burada, arabalarım da burada. Tamamdır, buraları bulamamış salak. <laughs> Salak. Benden bir şey çalmak ne demek? O fakire göstereceğim. Burayı bulamaması çok iyi oldu. Arkadaşlar burayı yapmam çok iyi oldu ya. Neyse şuradan yukarı ışınlanayım. Hoppa. Ulan benden bir şey çalmak ne demekmiş sana soracağım. Sıçacağım senin ağzına fakir. He? Altın elmamı mı da bulmuş şerefsiz. altmış dört tanesini almış şerefsiz fakir. Ulan fakir. Ben sana sormaz mıyım lan bunun hesabını? Şöyle etrafta gezineyim bakayım. Fakir gözüküyor mu ortalıkta?
Şu uçak buraya nasıl geldi ya? Kesin fakir getirdi bu uçağı buraya. Ulan fakir. Senin işin şimdi bitti oğlum. Bitti senin işin. Bak sen beni çok kızdırdın artık. Bak bu kaçıncı oluyor? Elmaslarımı çalıyor şerefsiz. Ulan ben bunları kazanmak için ne kadar çalıştım. Şerefsiz fakir. Ulan senin işin bitti. Şimdi ben senin evini patlatmaz mıyım lan? Şuradan T N T'lerin hepsini al, hepsini. Çakmağı da al. Ulan fakir, işin bitti oğlum senin. Hemen gidip şunun evini patlatacağım. Şurayı kapa. Tamam. Akşam olmuş. Neyse akşam akşam beni kimse görmez. Dur arabayla gideyim. Bu sefer sarı arabayı süreyim. Şu kapıyı kapa. Şöyle. <laughs> Göremedi beni. Tamam. Oğlum sıçacağım ağzına. Şu arabayı şuraya park edeyim. Tamam. T N T'leri yerleştirmeye başlayayım. Dur şu T N T'ler benim evime isabet edebilir. Şunları kır. Tamam buradan itibaren yerleştireyim de. Bundan sonra benden bir şey çalabileceğim mi göreceğiz. Şerefsiz seni. Şöyle alta doğru da kazayım az bir şey. Şuralara da koyayım. Akıllansın iyice. Şuraya da koyayım. Oh. Tamamdır. Patlat. Kaç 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 kaç. Bin arabaya kaç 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 kaç. <laughs> Nasıl da patlattım evi de. <laughs>
Ne oluyor lan? Lan bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan az önce? Lan ne oldu az önce? Şu itemlerime bak, yere düşmüş hepsi. Altın elmam, kılıcım hepsi yerde. Evim yok oldu. Ulan bunu kim yaptı lan bana? Acaba zengin mi yaptı? Kesin çaldığımı anladı. Veya görmüş olmalı. Ulan zengin. Bundan sonra kimseden bir şey çalmayacağım ya. Birilerinden bir şey çalmak çok kötü bir şey. Arkadaşlar bundan sonra kimseden bir şey çalmayacağım. Bakın zenginden altmış tane elma, bir tane elmas kılıç aldım ama evim yok oldu. Ben şimdi nerede kalacağım? Elmas kılıç ve elma beni kurtaramayacak artık. Arkadaşlar sakın birilerinden bir şey çalmayın. Çalmak çok kötü bir şey.